Merhaba, bu dersimizde Arduino'muzun üzerinde bulunan P W M pinlerinin nasıl kullanıldığını göstermeye çalışacağım. P W M pinlerimiz Arduino'muzun üzerinde bulunan dijital pinler içerisinde şöyle işaretlenmiş olan dalgaya benzeyen ya da S'ye benzeyen bir işaret var. Bu pinlerimiz bizim P W M pinlerimiz. Arduino Uno üzerinde üç, beş, altı, dokuz, on ve on bir numaralı pinler P W M pinleri olmuş oluyor. Peki P W M pinleri ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor? Normalde biz Arduino üzerinde dijital pinlerden bir değerini gönderdiğimizde buradan beş voltluk bir çıkış sağlamış oluyoruz. Ancak bazı durumlarda mesela bir led yaktığımız zaman direkt bir şeklinde değer gönderdiğimizde, beş volt değerini gönderdiğimizde maksimum değeri ile led'i yakmış oluruz. Ya da bir buzzer taktığımızda maksimum değeri ile onu çalmış oluruz. Yine aynı şekilde bir motor kullanıyorsak motoru maksimum devirde çalıştırmış oluruz. Ancak biz bunun hız olabilir, ses seviyesi olabilir, ışık olabilir. Bunların seviyesini ayarlamak istiyorsak, ara değerlerde bir, e, şekilde onları çalıştırmak istiyorsak P W M pinlerini kullanmamız gerekiyor. Mesela şöyle bir örnekle gösterelim. Şimdi bir tane led alıyorum. L E D'imizi biz üç numaralı P W M pinine bağlayıp buradan çalıştıracağız. Nasıl bağlıyorduk L E D'imizi? Önce bir tane direnç eklememiz gerekiyordu. Direnci ekledik. Şöyle bağlantısını gerçekleştiriyorduk. Ve buradan biz üç numaralı pinden direkt bir çıkışını vererek L E D'in yanmasını sağlayabiliyorduk. Tabi G N D hattının da bağlanması gerekiyor. Şöyle yapalım. G N D'yi biz şuradan verelim. Biraz daha estetik gözükmesi adına. Hatta şuradan bir tane de beş volt verelim alt sıraya. Breadboard'umuzun sağ tarafından da diğer tarafa çıkış sağlayacağız. Şöyle. Böylece breadboard'umuzun her tarafından biz faydalanmış olacağız. Evet. Ee, şimdi G N D hattını yukarı bağlayabiliriz. L E D'imizin G N D hattını. Şu şekilde bağlantısını, pardon.
Bağlantısını gerçekleştirdik. Bunun rengini mavi yapalım. Şimdi ben eğer Arduino programı kısmında, yani mBlock'ta programlarken şu şekilde yapsam, üç numaralı sayısal pinini yüksek yap desem direkt oradan beş volt çıkışını verir ve benim ledimi maksimum değerde yakar. Ancak ben ledimin parlaklık seviyesini ayarlamak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Birinci şart olarak bir P W M pinine bağlanmış mı ledim, onu kontrol edeceğim. Evet, bir P W M pinine bağladık. Daha sonra kullandığım kodu şuradaki P W M pini olarak seçeceğim ve üç numaralı P W M pininin değerini mesela yüz seviyesinde yak. Minimum sıfır, maksimum iki yüz elli beş değer alabilir bu P W M pinlerine gönderdiğimiz değerler ve istersek klavyeden de biz bunu değiştirebiliriz. Şimdilik yüz olsun. Ya da şöyle yapalım. elli ile sıfır ile başlayalım. Birer saniye arayla arttıralım bunu. Şöyle kopyasını çıkarıyorum. elli olsun. yüz olsun. Bu şekilde arttırarak iki yüz elli beşe kadar çıkaracağım. iki yüz olmadığı için şurada buraya iki yüz elimle yazacağım. Son olarak da iki yüz elli beş yapacağım. Şimdi bu kodları Arduino'ya gönderdiğim zaman bir de sürekli tekrarlıya alırsam bunları sıfırdan iki yüz elli beşe kadar, yani ledim sönükken maksimum parlaklığa kadar birer saniye arayla geçiş yapacak. Ve böylece farklı şiddetlerde ledimizi yakmış olacağız. Aynı devreyi, Fritzing'de oluşturduğum devreyi hemen hızlı bir şekilde breadboard ve Arduino üzerinde de yapıyorum. Evet, Fritzing'de çizdiğim devreyi Arduino üzerinde kurdum. üç numaralı P W M pinine bağladım. Şimdi kodlarımızı yükleyelim Arduino'muza. Portumuzu seçtik ve Arduino'yu yükle diyerek kodları gönderiyoruz. Evet, bakın şimdi ledimizin parlaklık seviyesi her saniyede değişiyor. sıfırdan iki yüz elli beşe kadar geliyor ve tekrar sıfıra dönüyor. Bu sayede ne yaptık? P W M pinini kullanarak biz çıkan değerin şiddetini, seviyesini değiştirmiş olduk. Aynı şeyi biz bir buzzer kullanarak çıkan, çıkan sesin miktarını değiştirebiliriz. Bu buzzer'ların üzerinde de yine bir artı kutbu ve eksi kutbu var. Üzerinde artı işareti olan taraf artı, e, bacağı olmuş oluyor. Onu da şöyle takalım.
Buzzer'ı takarken direnç kullanmamıza gerek yok. Direkt şu üç numaralı pini ben buzzer'ıma aktaracağım. Şöyle biraz daha uca yerleştirelim. Bağlaması kolay olsun. Evet, üç numaralı pinden gelecek eksi bacağını da buzzer'a bağlıyorum. Bakın her saniyede buzzer'ın şiddeti değişiyor. Bu sayede ne yapmış olduk? Biz ledimizin ve buzzer'ımızın çalma şiddetini, yanma, e, ışık şiddetini üç numaralı P W M pininden ayarlamış olduk. Yani biz P W M pinlerini bu şekilde ara değerler vermek için kullanıyoruz. Normalde dijital pinlerimiz bir ve sıfır değerlerini veriyor. Ancak P W M pinlerini kullanarak böyle bir örnek yapmış olduk. Şimdi ikinci bir örnek yapalım. Fritzing programıma geldim. LED'im yine aynı şekilde kalsın üç numaralı pinde. İki tane buton ekliyorum. Şöyle. Butonlarımızı nasıl bağlıyorduk? Bacaklarından bir tarafı beş volta bağlı olması gerekiyordu. Şunu da bağlayalım şöyle. Diğer taraftaki bacaklar, şu bacaklar birbirine ekliydi. Daha önce anlatmıştık bunu. Direnç ile şöyle döndürelim. G N D hattına bağlı olması gerekiyor. Eksi hattına. Ve yine direncin bağlı olduğu taraftaki bacaklardan bir tanesi de dijital pinlere bağlanması gerekiyordu. Şunu on numaralı pine bağlayalım. Bunu da on bir numaralı pine bağlayalım. Butonlardan giriş değeri okuyacağız. P W M pinine bağlamamıza gerek yok ama ben şimdi ikisini de P W M'e bağladım. Siz istediğiniz dijital pinlerine bağlayabilirsiniz. Renklerini değiştirelim şöyle belli olsun. Evet. Şuradaki on numaralı pinden gelen değere göre, yani buton basıldığında benim ledimin parlaklığı artsın. on bir numaralı pine bağlı olan sağdaki butona basıldığında da benim ledimin parlaklığı azalsın. Böyle bir uygulama yapacağım. Şimdi aynı devreyi hemen breadboard üzerine kuralım.
Evet, bağlantıları gerçekleştirdim. Beyaz kabloyla bağlı olan şu butonumuz on numaralı pine, siyah kabloyla bağlı olan butonumuzda on bir numaralı pine bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdilik L E D'in dijital pine olan bağlantısını kestim çünkü taktığım zaman yanmaya devam edecek eski kodlardan dolayı. Şimdi de ne yapacağız? Mblock üzerinde gerekli kodlamayı yapacağız. Eski kodlarımızı silelim. Ne yapacağız? Başlangıçta bizim parlaklık değerimiz bir değişkende saklansın. Yani parlaklık diye bir değişkenimiz olsun bizim. Ve bu program başladığında sıfır olsun. Daha sonra, daha sonra eğer bizim on numaralı sayısal pinimiz, on numaralı sayısal pin hangisiydi? Beyaz kablonun bağlı olduğu buton. on numaralı sayısal pinimiz eğer eşittir bir olursa, yani bu butona basılırsa bizim parlaklığımız artsın. Ne kadar artsın? Mesela yirmi derece artsın. yirmi derece artsın ve yeni parlaklık değeri bizim üç numaralı, yani L E D'in bağlı olduğu P W M pinimizin değeri olsun. Şuraya parlaklık yerleştireceğiz. Eğer on numaralı sayısal pinin bağlı olduğu butona basılırsa parlaklığımız yirmi birim artacak. Hemen bir tane daha kopyasını çıkartıyorum. Eğer on bir numaralı sayısal pine basılırsa, yani diğer butona, benim şu anda siyah kabloyla bağladığım şuradaki butona basılırsa ne yapacak? Bizim parlaklık seviyemiz azalacak. yirmi azalsın o da. Ve bu sorgulamayı sıfır nokta iki saniyede bir tekrarlasın. Şuraya bir bekleme koyalım. Neden bekleme koyuyoruz? Eğer bekleme koymazsak bizim bir kere basışımızda birçok defa hızlı bir şekilde tekrarlama gerçekleştirdiği için mesela parlaklığı bir anda maksimum dereceye getirebilir ya da minimum dereceye getirebilir. O yüzden sıfır nokta iki saniyede bir bu döngü oluşsun ki bizim basma çekme hareketimizi gerçekleştirebilelim. Fiziki olarak butona basma gerçek çekme hareketimizi rahat bir şekilde gerçekleştirebilelim. Bağlantımızı kontrol edelim ve Arduino'ya yükleyelim.
Yükleme işlemimiz bitti. üç numaralı P W M pinine kablosunu taktım. Şöyle. Şimdi deneyelim bakalım. Düzgün çalışmıyor. Neden düzgün çalışmıyor? Çünkü biz Fritzing'de çizmiş olduğumuz devreyi burada yaparken yanlış yaptık. Neden yanlış yaptık? Bakın, dirençlerimiz bizim normalde dijital pinlerin bağlı olduğu tarafa bağlı olması gerekiyor. Tamam, orasını düzelttik. beş volttan da bizim diğer tarafa bağlantı aktarmamız gerekiyordu. Onları unutmuşuz. Bundan dolayı düzgün çalışmıyor. Hemen düzeltiyorum. Unuttuğumuz kısımları tekrardan yapıyorum. Ve tekrardan başlatıyorum. Resetledim Arduino'yu. Bakın şu an LED'im yanmıyor. Beyaz olan, beyaz kablonun takılı olduğu düğmeye basıyorum. Bakın her bastığımda biraz artıyor benim LED'imin parlaklığı. Diğer siyah kablonun takılı olduğu düğmeye basıyorum. Bakın her bastığımda seviyesi azalıyor. Bu şekilde ne yaptık biz? İki tane butonla P W M pininin değerini, aldığı değeri arttırıp azaltarak LED'imizin parlaklığını ayarlayabildik. P W M pinlerini biz genelde servo motor kontrol ederken ya da D C motorların hızlarını kontrol ederken, e, onun dışında mesela bir R G B led kullanırken ya da normal bir LED'in parlaklığını ayarlarken gibi çeşitli durumlarda kullanabiliyoruz. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.